Cevaplarını yapacağız biyolojinin. Şimdi Meva'nın gerçekleştirdiği bu davranışlarla ilgili olarak hangileri doğrudur? Meva örgü örmeyi ilk öğrendiğinde ilmekleri dikkatlice oluşturmuş. Bir süre sonra düşünmeden otomatik olarak ilmekleri oluşturmaya başlamış. Şimdi bu ilmekleri dikkatli bir şekilde oluşturduğu zaman diliminde uç beyin, yani beyin korteksi, beyin kabuğu arkadaşlar etki ediyor. Sonra düşünmeden otomatik olarak ilmekleri oluşturmaya başladığı bu zaman diliminde omuriliğe arkadaşlar artık öğrenilmiş bir refleks olduğu için omuriliğe bu görev devroluyor. Şimdi örgünün belirli bir bölgesinde hata yaptığını fark eden, şimdi fark etmesi yine uç beyin ile yapılan bir durum ve hatasını düzeltmesi de yine uç beyin ile yapılan bir durum arkadaşlar. Şimdi doğrudur. Örgü örmeyi öğrenmesi aşamasında beyin kabuğu görev alır. Doğru. Otomatik olarak örgüyü öğrenmesi omuriliğin kontrolündedir. Otomatik olarak örgü örmesi omurilik kontrolünde, doğru. Hata yaptığını algılayıp hatasını düzeltmeye çalışması beyin kabuğunun kontrolündedir. Doğru. Bu yüzden cevabımız bir, iki, üç olacak. Şimdi sinapslardaki iletimle ilgili olarak arkadaşlar doğrudur. Sinapslarda e, nörotransmitter madde dediğimiz kimyasal maddelerle iletim gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu yüzden doğrudur. Sinir hücrelerindeki impuls iletimine göre daha hızlı gerçekleşir. Yanlış, daha yavaş gerçekleşir. Çünkü sinir hücresinde impuls iletimi elektrokimyasal şekilde gerçekleştiğinden dolayı sinapslardaki iletim arkadaşlar sadece kimyasal gerçekleştiği için nörondaki, yani sinir hücresindeki impuls iletimi daha hızlıdır sinapsa göre. Sinapsa ulaşan her impuls sinapsın bağlantılı olduğu bütün sinir hücrelerine geçer. Bu da yanlıştır arkadaşlar. Şimdi sinapsın bağlantılı olduğu sinir hücrelerinde kolaylaştırıcı, yani impulsu bir sonraki nörona ileten sinaps olabilir burası veya durdurucu sinaps olabilir. Yani impuls bağlantılı olduğu bütün sinir hücrelerine geçmesi gibi bir şey söz konusu değildir. Bu durum arkadaşlar kolaylaştırıcı ve durdurucu sinapsların oluşturduğu bu durum seçici direnç diye geçer. Ve seçici direnç ile arkadaşlar gereksiz yere bir organınızın çalışmasını engellemiş olursunuz. Örnek veriyorum.
Sağ eline iğne battığı zaman sağ eline giden impulsların sinapsları kolaylaştırıcı ama sol eline, başına veya ayaklarına giden impulsların sinapsları arkadaşlar durdurucu olmak zorunda. Çünkü diğer e, sağ elin dışındaki diğer organların arkadaşlar çalışmasını istemiyorsun. Gereksiz yere tepki oluşmasını istemezsin. Bundan dolayı buralar durdurucudur. Bundan dolayı cevabımız Adana şıkkı olacak. Şimdi yirminci sorumuza bakarsak. İnsanda çevreden gelen uyarıların alınması ve bu uyarıların tepki oluşturulması sürecinde hangi sıraya göre gerçekleşir arkadaşlar? Evet, bir uyarı geldiği zaman arkadaşlar bu uyarıyı alan hücremize biz reseptör diyoruz. Reseptör hücreleri arkadaşlar <coughs> epitel hücrelerinden oluşuyor. Reseptörler uyarıyı impulsa çevirerek arkadaşlar duyu nöronuna, duyu nöronu ara nörona, ara nöron motor nöronuna, motor nöronunda arkadaşlar efektör organa vererek arkadaşlar tepki oluşumu meydana gelmiş oluyor. Buradaki efektör organlarımız arkadaşlar e, kaslarımız veya bezlerimiz olabilirler. Bu yüzden bir, iki, üç, dört şeklinde ilerlersek e, bir, üç, dört nerede var? Bursa'da var arkadaşlar. İmpulsların tüm vücuda iletilmeyip sadece ilgili tepki organına iletilmesini sağlayan durum. Şimdi bunu az önce aslında anlattım. İmpulslar tüm vücuda iletilmeyip sadece ilgili tepki organına iletilmesi seçici direnç ile alakalı arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Eşik değerin altındaki uyarıların impuls oluşturmaması. O zaman hiçbir yere iletilmemesi lazım. Yani ilgili organa da iletilmemesi lazım. Omurilikten geçen sinirlerin çapraz yapması. Bu arkadaşlar e, beynimizin sağ yarım küresi vücudumuzun solunu, beynimizin sol yarım küresi vücudumuzun sağını kontrol etmesiyle alakalı bir durum. Sinapslarda seçici direncin arkadaşlar görülmesi kolaylaştırıcı veya durdurucu sinapslar. E, tepki oluşturacak organa giden sinapsların arkadaşlar kolaylaştırıcı, diğer organlara gidecek olan sinapsların da durdurucu olması lazım. Bu da vücudumuzda gereksiz tepki oluşmasını önleyecektir. Bu yüzden C olacak cevabımız. Şimdi insanda gerçekleşen bazı refleks olayları ve gerçekleştiği kısımlar verilmiştir. Bunlardan hangisi yanlıştır? Diz kapağı refleksimiz iki nöronlu bir reflekseydi, omurilikte kontrol edilir, doğru. Yeni doğan bebekte emme refleksi omurilikte kontrol edilir, doğru. Doğuştan gelen bir reflekstir. Göz bebeğinin ışıkta küçülmesi, karanlıkta büyümesi, göz bebeği refleksi orta beyinde kontrol edilir, doğru. İğne batırılan bir insanın aniden elini çekmesi doğuştan gelen bir reflekstir. Omurilikte kontrol edilir, doğru. Öksürme ve hapşırma refleksi iç organlara bağlı reflekslerdir arkadaşlar. Öksürme, hapşurma, yutma, kusma, çiğneme gibi olaylar omurilik soğanı tarafından kontrol edilir. Bu yüzden cevabımız Edirne yanlıştır olacak.
Şimdi A D H hormonu ile ilgili olarak doğrudur. <clears throat> A D H hormonunun görevi arkadaşlar böbreklerden suyun kana geçişini sağlayan bir hormondur arkadaşlar. Suyun kana geçişini sağlıyor. Yani böbreklerden kana su geçtiği için arkadaşlar bu hormon kanımızda su azsa, kanımızın yoğunluğu fazlaysa, kanımızın ozmotik basıncı fazlaysa salgılanan bir hormondur. Salgısının artması durumunda idrar miktarının azalır ve idrar yoğunluğu artar. Şimdi salgısı arttığı zaman arkadaşlar böbrekteki su miktarımız azalacak, kanımızdaki su miktarımız artacak. Şimdi böbrekteki su miktarımızın azalması arkadaşlar böbrekte oluşan idrar miktarının azalmasını sağlar ve idrardaki su miktarı azaldığı zaman idrarımızın yoğunluğu da artacaktır. Doğru. Hipotalamusta üretilip hipofizin arka lobuna taşınır arkadaşlar, çok önemli. Şimdi oksitosin dediğimiz ve A D H dediğimiz hormonlar arkadaşlar artı A D H hipotalamusta üretilir ve hipofizin arka lobuna arkadaşlar depo edilip salgılanır. Bu da doğrudur. Kanın ozmotik basıncı artarsa A D H salgısı da artar. Doğru arkadaşlar, çünkü kanımızın ozmotik basıncının artması arkadaşlar kanımızın yoğunluğunun artması demektir. Yani kanımızdaki su oranının azalması anlamına gelmektedir. Kanımızdaki su oranı azaldığı zaman A D H hormonunun salgısı artarak arkadaşlar e, kana su geçişi artacaktır. Burası da doğru. Bu yüzden cevabımız Edirne şıkkı olacak. yirmi dördüncü sorudan devam edelim. Merkez sinir sistemine ait olan bölümler ve bu bölümlerin görevleriyle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğru değildir? Bakalım. Talamus arkadaşlar koku duyusu haricinde duyu organlarından gelen impulsların sınıflandırılmasını sağlar. Doğru, çok önemli bir bilgidir. Beyincik çizgili kasların düzenli çalışmasını denetler. Şimdi düzenli çalışmasını denetler veya çizgili kasların koordineli çalışmasını, normalde şu daha güzel bir cümle, koordineli çalışmasını düzenler dese daha güzel olur. Yani doğru gibi görünüyor ama bir ünlem koyalım. Hipotalamus açlık ve tokluk hislerinin oluşmasını sağlar arkadaşlar. Doğru, doğru. Hipotalamusun çok fazla görevi var arkadaşlar. Bir, görevlerini de sayayım. Öğrenin bunları. Arkadaşlar homeostazı sağlar. Yani vücudumuzdaki su dengesi, tuz dengesi, asit baz dengesi, ondan sonra e, vücut sıcaklığımızın dengelenmesini sağlar hipotalamus bir. Karbonhidrat, yağ, protein metabolizmasına görevlidir iki. Cinsel dürtünün oluşmasını sağlar hipotalamus üç. Hipofiz bezini kontrol ederek arkadaşlar endokrin sistemin çalışmasını denetler dört. Ee, ve arkadaşlar açlık, tokluk, yeme içme gibi olayları kontrol eder beş. Evet, orta beyin susama, idrar oluşumu ve elektrolit dengesinin düzenlenmesini sağlar. Abi şimdi burada düzenlenmesini sağlar diyorsa bu homeostasiye girer.
Homeostasiye girdiği zaman arkadaşlar bu hipotalamusun görevidir. Orta beynin görevi değildi. Pekala, orta beynin görevi neydi? Orta beynin görevi arkadaşlar görme ve işitme refleksi bir. Kas tonusu, yani kasların belirli bir miktar kasılı kalma durumu iki. Vücudumuzun duruşu, yani postür dediğimiz kısım arkadaşlar üç. O yüzden vücutta bazı maddelerin düzenlenmesi ve dengesini sağlayan homeostasiyi hipotalamus sağlar. Yanlıştır burası. Pons beyincin iki yarım küresi arasında impuls iletimini sağlar. Burası da doğrudur arkadaşlar. <coughs> Dedik ve yirmi beşinci soruya geldik. Şimdi arkadaşlar bu önemli bir soru tarzı. Hangisi yanlıştır diyor. Şimdi omurilik ve omurilik soğanı arkadaşlar. Bu iki yapının bu iki yapının içi boz maddeden, dışı ak maddeden oluşur. Yani buradaki e, şu kısım arkadaşlar, şuradaki alanımız bizim boz madde değerlendirme görevlerinin olduğu yer. Yani şurada L, R nöronları ve şuradaki nöronumuz ara nöron. Şimdi arkadaşlar nöronların impuls iletim yönüne burada dikkat edin bence. Dikkat edin bak, impuls iletim yönü her zaman dendritten aksona doğru. <clears throat> Şurada buradaki nöronun şu kısımda akson ucunu görüyorum. Şu ara nöronun gövde ve dendrit kısmı, aksonu ve akson ucu. Yani impuls arkadaşlar bu şekilde ilerlemesi lazım. Buradan da şimdi akson ucuna gideceği için şu şekilde, akson ucuna gideceği için bu şekilde impulsun gelmesi lazım. Şimdi değerli arkadaşlar, burada omurilikte her zaman impuls arkadaşlar duyu nöronlarıyla merkezi sinir sistemine gelecek her zaman. Yani buradaki arkadaşlar bizim şu omuriliğe impuls getiren nöronlarımız duyu nöronu. Omurilikte bulunan bu nöronlarımız ara nöronlar. Omurilikten cevabı götüren şu nöronlarımız ise motor nöronlar arkadaşlar. Ve bir kuralımız var. Kuralımız da şudur değerli gençler. Her zaman duyu nöronları omuriliğin arka kökünden giriş yapar. Ön kökünden çıkış yapar. Motor nöronları ön kökten çıkış yapar. Duyu nöronları da arka kökten giriş yapar. Şu anda arkadaşlar buraya baktığınız gibi olmuyor maalesef olaylar. Niye? Çünkü Okla göstereyim. Burası sizin önünüz. Burası sizin arkanız. Ama buraya arka, buraya ön denmiş. Şöyle göstereyim hemen. Şimdi şurayı şöyle bir alayım. Müsaadeniz olursa. Şimdi ben burayı bir çoğaltayım. Tabi resmi de alamadım. Bir saniye. Düzelteyim, şöyle yapayım. Kopyalayalım. Görsel olarak yapıştıralım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu çevirdim.
Alo, ne yapıyorsun?
Şimdi bunu çevirdim. Ve arkadaşlar artık bu çevirdiğim kısımda sizin e, burası şöyle göstereyim.
Hmm, Neredesin? Ne yapacaksın sen? Hadi bekliyorum.
Artık burası önünüz. Bak.
Çalışayım.
Burası önünüz, burası arkanız.
Hadi görüşürüz.
O zaman burası ne olması lazım? Sağ taraf olması lazım. Burası ise sol taraf olması lazım. O yüzden e, gerekirse kitabı çevirin. Önünüzü, yani omuriliğin ön kısmını kendi önünüze çevirin. Omuriliğin arkasını kendi arkanıza çevirin ve sağı ve solu lütfen bulun. Bu önemli bir detay arkadaşlar. O yüzden e, bunu bilmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şöyle eski halimize bir geri gelelim. Eski halimize geldik. Şimdi burayı da aldım. Yani burası arkadaşlar benim aslında sağ kısmım. Burası da benim sol kısmım oluyor. Omuriliğin arkasını arkanıza, önünü önünüze aldığınız zaman sağ ve sol kısımlar oturacak. Şimdi burada ne diyor bana? Y bölgesi ak, X bölgesi boz maddeyi temsil eder. Y bölgesi şu dıştaki kısım ak madde. X bölgesi dediği arkadaşlar şu kısım, şuradaki iç kısmı gösteriyor. Boz maddeyi temsil eder burası, doğrudur. Sol ayağına iğne batırılan, yani uyarıyı nereden aldım? Sol ayaktan aldım. O zaman nereden gelmem lazım duyu nöronuyla? Duyu nöronuyla nereden gelmem lazım? Soldan gelmem lazım. Çünkü uyarıyı getiren nöron duyu nöronu. Sol ayağını çekmesi. Yani tepkiyi nerede oluşturdum? Yine solda meydana getirdim. <clears throat> Bu yüzden İmpulsun izleyeceği yol arkadaşlar şu şekilde ilerlemesi lazım. Soldan uyarı gelip solda tepki oluştuğu için. Burada da P, R ve S nöronlarını kullanıyorum. Yolunu izler, doğrudur. M S nöronlarının işlevini kaybetmesi. Şimdi M ve S nöronları motor nöronlar. Bu motor nöronlar işlevini kaybettiği zaman cevap iletilemez. Cevap iletilemez. Reseptörlerden gelen uyartı omuriliğe iletilemez. Şimdi reseptöre bağlı olan duyu nöronu. Duyu nöronu reseptörden aldığı uyarıyı omuriliğe getirir. Yani reseptörden gelen uyartı duyu nöronuyla omuriliğe iletilir. Ama M ve S işlevini kaybederse omurilikte oluşan cevap efektör organa iletilemez. Bu yüzden burası yanlıştır. K P duyu nöronunu temsil eder. Evet, K ve P duyu nöronu arka kökten giriş yaptığı için. M nöronu efektör organlara impuls iletimini sağlar. M nöronu ve S nöronu motor nöronu olduğu için efektör organlara impuls iletimini sağlar. Burası da doğrudur. Yani cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Evet, galiba sorular bu kadar diye düşünüyorum. Ee, normalde az geldi soru ama <coughs> bakayım başka soru varsa arkadaşlar onları da çözüp yine e, video çekimi yaparım size. İyi çalışmalar gençler, görüşmek üzere.